Yayına hoş geldiniz değerli izleyenler. TÜRKİYE ve Azerbaycan orduları İran sınırında gözdağı mesaisinde. İran tüm uyarılara rağmen, Azerbaycan'ın tüm ikazlarına rağmen, sefirliğine yapılan tehditleri bildirmesine rağmen bir tane polisi zorla yollamış. Onun da gözünü kulağını bağlamış. Görüntüleri izleyip kanımız donmuştu. İran ise uykuya yatmış, sessizliğini koruyor. Ben demiyorum, Azerbaycan'ın Dışişleri Bakanı yardımcısı söylüyor. Gelin İran neler yapmış bir de kendisinden dinleyelim.
İran tərəfinə ümidimiz, etibarımız, etimadımız yoxdur. Nə üçün bunu deyirik? Çünki dəfələrlə mütəmadi olaraq biz İran tərəfinin nəzərinə çatdırmışdıq ki, Azərbaycan Respublikasının diplomatik nümayəndəliklərinə qarşı İran ərazisində təhdidlər var. Və İran tərəfindən tələb etmişdik ki, onlar mühafizə və təhlükəsizlik tədbirlərini artırsınlar. Bugün baş verən, dünən baş verən hadisə onu göstərir ki, İran hakimiyyəti buna etinasız yanaşmış, məsuliyyətsiz yanaşmış və bunun nəticəsində bu terror aktı baş vermiş. İran tərəfinə
Gördünüz olayları.
ümidimiz.
Değerli izleyenler, güzel bir haber de vermek istiyorum sizlere. Evet, İran'ın bu yaptıklarına karşılık Azerbaycan ve Türk ordularının tabii ki duruşunu göreceksiniz ama o görüşü geçmeden Kırgızistan ve Özbekistan arasında stratejik müttefiklik anlaşması imzalandı. İki ülke yıllardır tartışma konusu olan sınır belirlemesini barış içinde çözüme kavuşturdu. İki ülke vatandaşlarının kimlikle giriş çıkış yapabilmesiyle anlaştı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Gerçekten Türk duvarı, Türk birliği, Türk paktı geliyor. İşte gördüğünüz gibi topraklarımızdan Rusları kovma, Rusları yollama duruşumuz bu. Türk'ün duruşu bu. Nasıl Rusların sözde askerlerine bakıyor ve bağırıyorlar. Ağızlarına sağlık. İşte biz İran'a da böyle bağıracağız. Biz İran'a da böyle bakacağız. İran'a namlular çoktan doğrultuldu. İran affedilmez bir hata yaptı. Şimdi İran'a silahlı kuvvetlerimizin şu anda silahlı kuvvetlerimizin mesajlarını gösterelim.
Deyil, beynəlxalq münasibətlər.
İran'a bunları görelim.
İran'a bu mesajlar gösteriliyor. Savaşa hazır olduğumuzu, sefirliğimizi basmanın savaş nedeni sayıldığını, İran'ın Tahran'ına kaç saatte ineceğimizi gösteriyoruz. İran hayatının belasını arıyor. Şimşek gibi inecek Türk ordularının kahramanca duruşu ve büyük tokadının kendisine neler getireceğini düşünemiyor. Sefirliğimizi güne gün bastırıp oradaki görevlerimize tuttuğu kiralık katille bu kadar gerileyen ve bu kadar alçalan bir zihniyetle mücadele ediyoruz. Namlular İran'a dönük, merak etmeyin. Ülkelerimiz çok güçlü. Bu sarsılmaz birlikteliğimize öyle kin gidiyorlar ki İran'da oluşan bu felakette oradaki Türkmenlerin de olduğu, Azerbaycanlı kardeşlerimizin de olduğu bölgedeki afette Türk Kızılay'ının yardım teklifini İran reddetti. Hem çadır dağıtmıyor, hem battaniye vermiyor, hem de Türk Kızılay'ının destek talebini reddetti. İran'ın Hoy bölgesinde meydana gelen depremden sonra Türk Kızılay'ının yardım önerisine İran makamlarının olumsuz yanıt vermesini neye bağlıyorsunuz? Bir sıcak çorba içmek ve gerçekten beslenebilmek ve afetten sonra yaşadıkları travmayı atlatmak isteyenler. İşte gördünüz değil mi? Gördünüz. Burada İran ne yapıyor? Türklerin birbirleriyle kaynaşmasına veya kendi halkına Türkiye'nin yardım etmesine bile izin vermiyor. Çünkü baskıcı ve hiçbir şey halkına vermeyen İran devletinin ne olduğu iyice ortaya çıkacağı için bu foyaların ortaya çıkmasını istemiyorlar. İsrail'in dün yaptığı saldırıdan sonra İran'da meydana gelen patlamalar ve görüntüler geliyor ekranlarınıza. İran ne yapıyorsa kendi kaşınıyor, bölgeyi ateşe döndürüyor ve kendi topraklarında saldırılar buluyor. Dünyaya, bölgeye terör pompalamayı bırakması beklenen İran'ın bu yaptığı bir değil, on değil, yüz değil. Gerçekten yenilir yutulur değil. Artık sabrımız kalmadı. Bu yapılanların bir bedeli olmalı. Sadece Karabağ istiyoruz. Sadece topraklarımızı istiyoruz. Sadece evet ne istiyoruz? Gerçekten şu anda hakkımızı istiyoruz. Bu kadar istediğimiz, bu kadar gerçekten taleplerimiz çok değil. Kendi topraklarımız. Ne zaman başarı kazandık? İran maskeyi indirdi. O yüzünü gösterdi. Ne zaman başarıyı kazandık? Rusya yarıda dur dedi ve yüzünü gösterdi. Rusya zordayken İran'a neler oluyor? Bakın iş fırsatı buldu mu neler yapıyorlar?
İran'ın korkusu şu: Azerbaycan Türkiye'nin ürettiği bu füze sistemlerini ve Akıncı'ya takılan süpersonik füzeleri de alırsa ve birçok silah sistemine sahip olursa biz ne yaparız diyorlar. Gerçekten hava savunma sistemlerimiz de TRG 230 füzelerimiz de karada istediğimiz noktayı ve istediğimiz cepheyi tuza çevirmemiz de an meselesi. Yani biz batıda hangi silah varsa muadilini yaptık, yapıyoruz. Yani elimizdeki güçlü ve kuvvetli silahlar bir de cesaretli askerlerle birleşince harika işler çıkıyor ortaya. Bu bize büyük bir tabii ki enerji verdi. Yani Türkiye bölgede yükselen ivmesiyle ve ürettiği yeni silah sistemleriyle meydan okuyor aslında. Yani Türkiye şu anda özellikle akıllı mühimmatta, evet akıllı mühimmatlarda da dünyanın sayılı ülkeler arasına girdi. MAM-L, MAM-C ve bunun yanı sıra süpersonik füzeler ve SOM-J'lerin motorlarına kadar üretim bandına girecek kadar hızlanan sistemlerimiz gerçekten bizleri memnun etti. Özellikle havadan havaya füzelerimizin menzillerinin artması, motorunda, füze motorunda ne seviyeye geldiğimizin göstergesi. Bozdoğan ve Gökdoğan neler yapacak bir görün bir kere. Kızılelma Jet ve Milli Muharip Uçağı ne kadar iyi gelecek. Gerçekten güzel, etkili bir dönem kapısını araladık ve Aksungur Akıncı'yla çok güzel günleri tabii ki koşacağız. Türkiye böyle bakıyor artık meydana. Türkiye şu anda artık şunu söylüyor. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Azerbaycan'ın yalnız olmadığını Türkiye çok güzel gösterdi, gösterecek. İşte bizi izlemeye devam edin. Lütfen tekrardan söylüyorum, bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.